Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu gördüğünüz puf puf kabarmış lezzetli milföylü böreği yapacağız. Böyle güzel lezzetli tarifler için kanalıma abone olup zili açmayı unutmayın lütfen. Böreğimiz için sekiz adet milföye ihtiyacımız var. Milföyümüzü tezgahımıza alıp unluyoruz. Oklava yardımı ile birazcık büyüteceğim, uzatacağım. Borcamımın altını çeyreğini kaplayacak şekilde büyütüyorum. Büyük dikdörtgen borcamımı ayçiçek yağı ile yağladım. Açmış olduğum milföyümü borcamımın içine koyuyorum, yerleştireceğim. Bu şekilde dört parçayı da borcamıma yerleştiriyorum. Alt tabanını hazırlıyoruz şimdi. Parçamızı da yerleştirdik. Şimdi iki adet yufkamızı kırıştırarak tepsimize yerleştiriyorum. Bir tanesini yarısına kırıştıracağım. Diğerini de diğer yarısına kırıştırıp koyuyorum.
Ben iç malzemesi olarak taze çökelek kullandım. Bol bol taze çökelek serpeceğim. Siz istediğiniz gibi patates rendesi de koyabilirsiniz. Kıyma da kavurup kıyma da koyabilirsiniz arasına, zevkinize kalmış bir şey. Şimdi diğer dört tane milföyümü de aynı şekilde büyüterek üzerine kapatacağım.
Böreğimizin üzeri hazır. Şimdi üzerine dökeceğim sosu hazırlayacağım. Sosumuz için bir adet yumurtam var, yarım bardak ayçiçek yağı ve bir şişe de maden suyu. Hepsini bir kasede çırpacağım. Yarım tatlı kaşığı kadar da tuz ilave edeceğim. Yaptığımız sosumuzu böreğimizin üzerine döküyoruz. Her tarafına gelecek şekilde döküyorum. Bu şekilde böreğimi bir saat dinlendireceğim. Böreğim bir saat dinlendikten sonra iki yüz derece önceden ısıttığım fırında pişireceğim. Gördüğünüz gibi böreğimiz puf puf kabardı. Çıtır çıtır çok lezzetli bir börek oldu. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Videomu beğenip bana destek olmayı ihmal etmeyin lütfen.